Üzerine yerleşip gamzende uyuyorsam, belki maviye aşık, belki bene hastayım. Ellerini avucumun içine alıyorsam, bil ki eline değil, eldivene hastayım. Vefa özürlü diyor şahsını kime sorsam. Allah taş etsin eğer palavra atıyorsam. Kapında sabahlayıp eşikte yatıyorsam, seninle ilgisi yok, merdivene hastayım. Yavuz Oğan'a geldi bu.
Başım gözüm üstüne abi. Gerisini buradan okuyorsun, gerisini buradan okuyorsun.
Umutların boynu bükük, bahta diyet ödüyoruz. Hislerimiz kırık dökük, yuvarlanıp gidiyoruz. Aşk büyüttük bağımızda, piştik kendi yağımızda. En verimli çağımızda <laughs> yuvarlanıp gidiyoruz. Sevda seli serimizde, çare ilham perimizde, duramadık yerimizde yuvarlanıp gidiyoruz. Ben kaymakam deniz vali, ben benimsedim bu hali. Köroğlu Ayvaz misali yuvarlanıp gidiyoruz. Evlilik yaradı bize, renk geldi betebenize. Konya, Kocaeli, Rize yuvarlanıp gidiyor. Hem benim de hem senin de aşk yaşımız 80'inde, yer kürenin ekseninde yuvarlanıp gidiyoruz. Sonbahar bitmedi daha. Direniyor orta saha. Şükürler olsun Allah'a, yuvarlanıp gidiyoruz. Teşekkür ediyorum ben dinlediğiniz için.